Miyim? Bugün sizlerle birlikte şey yapıyoruz. Ben çikolata süt, ben çatalla karıştırıyorum.
Çikolatalı süt.
Hamza kaşıkla. Onda süt az olduğu için biraz su koydu. Benim kanalımda bu.
Evet.
Hamza bana yeni kanal açtı. Ona teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Şöyle Hamza da karıştırıyor. Ben de karıştırıyorum arkadaşlar. Hamza biraz döktü arkadaşlar.
Boş ver, sileriz.
Olsun. Bir şey olmaz.
Ben şöyle koyacağım.
Biz topluyoruz arkadaşlar.
Ben şöyle koyacağım.
Şöyle daha çoktu. Şimdi azaldı arkadaşlar şu köpükleri. Karıştırınca azalıyor.
Evet arkadaşlar.
Biz bunu A101'den aldık. A101'de satılıyor. Diğer BİM'de falan satılıyor mu bilmiyorum ama.
<laughs>
Ne olacak?
Oha, benimkine bak. Çok değişik oldu.
1.95 arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın. Çok değişik oldu benimki.
1.95 TL.
Evet. Biz 1.95 aldık ama başka yerlerde daha pahalı olabilir.
Bir şey söyleyebilir miyim arkadaşlar?
2 lira, 2,5 lira.
Hamza kendi kanalından çekiyor. Ben de kendi kanalımdan çekiyorum.
Evet arkadaşlar, bakın elimde telefon var.
Bu benim ilk videom.
İkinci video.
Evet.
Doors attım ben.
Evet, Doors'la bunu şey yaptım ama onu atmadım kanka.
Onu atarız.
Kötü oldu diye atmadım onu ben.
Biraz sonra atarız onu.
Bence atma ya, kötü oldu.
Atalım oğlum ya. Ne olacak? Linç yese de bir şey olmaz. Azıcık diye.
Arkadaşlar canınız çektiyse alabilirsiniz.
Pro.
A101 varsa tabii. Ya da orada satılıyorsa.
Ya da pehlivan oldu. Bim'de de olabilir.
Migros'ta da olabilir. Migros'un yanındaki BİM'de de olabilir. Her yerde olabilir arkadaşlar.
Oğlum bizim öyle var. Başka yerlerde yok galiba.
Galiba yeni arkadaşlar bu.
Yeni bilmiyorum. Belki yenidir.
Yeni yazıyordu çünkü.
Biz kafe yerle biz böyle A101'deki kafe yerlerinde aldık.
Dökme lan, dökme. Dökme.
Ben dökmedim ki bunu.
Azıcık benim döküldü.
Ne Yağmur? Siz niye onları şimdi? Bu ne?
Hamza götürmüş.
Hamza sen yemeyecek bir şey.
Yiyeceğim.
Tavuk döner.
Yiyeceğim.
Yağmur sen? He?
Ben yemeyeceğim.
Sen yiyecek misin?
Arkadaşlar benim oldu. Ben deniyorum.
Benim de oldu. Tadına bakıyoruz. Aslında tadını biliyoruz da. Bir daha bakalım.
Böyle bakın.
Belki bu kötü olmuş olabilir.
Biz diğer Kardeşler Grubu kanalında da yapmıştım ben.
Evet. İkimiz yaptık.
Onda ikimizin videosu var. Part 2 vardı.
Arkadaşlar sütü kakaoya dökünce hiçbir ıslaklık olmuyor.
Dur bekle, ben azıcık daha karıştırıyorum ya.
Ben de.
Ben bir de soğuk su döktüm ha ona.
Arkadaşlar çatalın ucuna bakın.
Benimki biraz soğuk.
Küçücük. Kameradan büyük gözüküyor ama burada daha küçük.
Elim battı arkadaşlar. Ama olsun.
Denedim arkadaşlar.
Güzel mi kanka?
Azıcık daha karıştırmam lazım.
O bence çok karıştırdın ya.
Arkadaşlar bunun için çok karıştırmamız lazım. Ama şeker atılıyor mu bilmiyorum.
Yarım saat falan karıştırmanız lazım.
Yuh oğlum.
Yani 15 dakika falan. 10 dakika. 5 dakika. İstediğiniz gibi karıştırın.
Arkadaşlar 5 dakika karıştırırsınız olur.
10 dakika.
Ben 5 dakika karıştırırım bile. Kaç dakika oldu?
Ben 10 dakika.
Kaç dakika oldu?
1 dakika 2 dakika oldu.
3 dakika.
4 dakika oldu arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben bunu içiyorum. Şimdi diğerkini beğenmiştim. Şimdi bunu beğeniyor muyum diye içiyorum arkadaşlar. Hamza da burada. Ben de kendimi göstereyim, görüyorsunuz. İçiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar ben geliyorum hemen. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Güzel güzel oldu. Bay bay.